Değerli konuklar, sunumlarını yapmak üzere AGENA Bilişim ve Savunma Teknolojilerini sahneye davet etmek istiyorum müsaadenizle.
Teşekkür ederim. <clears throat> Ben AGENA Bilişim ve Savunma Teknolojilerinden Doçent Doktor Mehmet Fatih Hocaoğlu. Size bugün kısaca, bu ilerletmeyi nasıl yapacağız? Siz mi yapacaksınız? Ha. Ee, size bugün kısaca e, dı, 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 dı. üretim sistemleri için geliştirmiş olduğumuz, üretim ve servis sistemleri için geliştirmiş olduğumuz simülasyon kütüphanesinden bahsedeceğim kısaca. Temelde kullandığımız altyapı yine bizim e, firmamızın ürünü olan etmen tabanlı simülasyon çerçevesi dediğimiz Agent Driven Simulation Framework, simülasyon e, ve etmen programlama dil altyapısını e, kullanarak geliştirdik bu ürünü. Temelde e, üretim sistemleri simülasyonu Endüstri dört sıfırdan neyi kastediyoruz? Temel olarak amacımız Endüstri dört sıfırın ihtiyaçlarının da göz önüne alındığı üretim sistemlerinin ve servis sistemlerinin simülasyonunu ve analizini geliştirebileceğimiz bir tool geliştirmekti. Dolayısıyla geliştirdiğimiz modeller de hem altyapının gerekti, sağladığı imkanlarla muhakeme yeteneğine sahip etmen mimarisinde geliştirilmiş modellerdir. İhtiyaç duyduğu Endüstri dört sıfırın temel ihtiyaçları nelerdir? Bir, gerçek sistemlerle entegre olması gerekiyor. Onlardan data toplaması, simülasyona dahil etmesi ve simülasyonda ürettiği kararları gerçek sistemlere bir şekilde sen, e, ağ üzerinden iletebiliyor olması gerekiyordu. Dolayısıyla kütüphanemiz ve simülasyon altyapımız bu yetenekleri sağlayacak şekilde özelliklere sahip. Şimdi bu sisteme kimlerin ihtiyaç duyduğunu e, düşündüğümüzde öncelikle üretim yapan her türlü sistem. Çoğunlukla üretim sistemlerinde kesikli üretim sistemleri baz alınıyor. Fakat biz sürekli üretim sistemlerini de baz alarak geliştirdik ve servis sistemi dediğimiz, yani varlıkların hareket ettiği, servis aldığı, kuyruk oluşturduğu, processing time bir süre harcadığı her sistemi e, simüle etme imkanına sahibiz. Baz aldığımız şeyler bankalar, üretim fabrikalar, e, herhangi bir servis sistemi ve hatta proses süresi daha e, tanımlayabildiğiniz her türlü akışı modelleyebileceğiniz bir tool olarak geliştirdik.
Arkasından bunu niye yapıyor? Aslında sistemle ilgili analiz yapmak ve sistem üzerinde bazı değişiklikler yapmak ve what if analizlerini yürütebilmek için yapıyor. Dolayısıyla aslında analistlerin daha çok işlem göreceği veya planlamacıların. Planlamacılar nasıl işlem görüyor? Üretim planının fizibilitesini test etmek üzere aslında çizelgeliyor, optimize ediyor. Çünkü bazı tool'lar üretim planlamayı e, sağlamak üzere, optimize etmek üzere geliştirilmiş durumda. Oradan elde ettiği optimum üretim planının uygulanabilirliğini simülasyon üzerinde görmek. Gerçek sistemlerle entegre olarak da datayı toplamak, e, breakdown vesaire gibi şeyleri anlık olarak olduğunda planlamayı tekrar güncelleyip simülasyonu işletmek şeklinde amaçlar var. Ee, endüstri mühendisliği bölümlerinde özellikle kullanılan, bugüne kadar kullanıla gelmiş tool'lar var. Arena gibi, Simio gibi. E, aslında bizim hedefimiz de biraz bu alanda da bir ürün ortaya koymak. Peki hangi tip simülasyonları desteklemiş oluyoruz? Bir kere öncelikle simülasyon tipine baktığımızda kesikli ve sürekli olay simülasyonların her ikisi desteklenmiş oluyor. Sürekli olaydan kastettiğimiz ve ihtiyaç duyduğumuzun sebebi de şu. E, varlıkların sürekli entity olarak modellendiği durumlar. Mesela bir kimya fabrikasındaki sıvı akışları, reaktörlerdeki processingleri baz alacak olursak bunlar sürekli sisteme dahil oluyor. Fakat kesikli entity'ler söz konusu olduğunda kesikli üretim sistemleri işte veya bir müşterinin banka kuyruğunda beklemesi gibi. Ama sıklıkla da e, simülasyon, yani endüstrideki kurumlar sıklıkla her ikisini de içerebiliyor. E, bunun için de geliştirdiğimiz bazı modeller oldu. Dolayısıyla bunları şöyle desteklediğimizi düşünün. Bir reaktörden alınan varlıkların kalıplanarak artık kesikli entity'ye dönüşmesi, tümleştirilip montajının yapılması vesaire gibi e, sürekli kesikli ve hibrit yapılar destekleniyor. İkincisi koşum hızına göre analizlerde çoğunlukla biz as fast as possible'ı mümkün olduğunca en yüksek hızda çalıştırmayı tercih ediyoruz. Bu yüzden de zaman zaman arayüzde bir şey görmeyi çok istemeyebiliriz de. Arka planda sekiz, on, on beş, yirmi replikasyon koşsun ama bana analiz sonuçlarını üretsin dediğimiz. Bu durumda as fast as possible without interface veya görmek istiyorum ama as fast as possible mümkün. Real time veya gerçek zamanı ölçekli. Fakat gerçek sistemlerle entegrasyonunuz varsa gerçek sisteme uyum, e, gerçek zamanlı koşturma gereği doğuyor. Fakat gerçek sistemle interaksiyonunuzun olmadığı anlarda şöyle bir şey gerçekleştirilebiliyor. Mesela ben sonraki dört saati görmek istiyorum. Bu durumda ne olur? Paralelde hemen as fast as possible birkaç senaryo koşturup geleceği görmek ve ondan sonra tekrar real time'a dönerek e, gerçek varlıklarla interaktif bir şekilde simülasyonu yürütmek şeklinde gerçekleşiyor. Yerleşime baktığınız zaman yerleşim için sağladığımız Destekler de şunlar. Bir lokal simülasyon yapabilirsiniz. Yani tek bir makinede koşum sağlıyorsunuz veya gerek e, distributed ama farklı teknolojiler üzerinden H L A gibi veya sadece portlar üzerinden e, bir backbone synchronizer olmaksızın e, e, paralel koşum gerçekleştirebiliriz. Bu artık o simülasyonunu yürüttüğünüz veya gerçek zamanlı kontrolünü gerçekleştirdiğiniz fabrikadaki processing time'la ilgili bir durum. Şimdi kütüphanemizde neler var? Baktığınız zaman temelde şunu yapmaya çalıştık. Pro, zaman gerektiren bir prosesi, karar düğümlerini, işte yönlendirmeleri, mesajlaşmaları sağlayacak varlıklar olsun. Ondan sonrası ise gerçek dünya ile ilişkilendirebildiğimiz varlıklar. Yani neler bunlar? Üretim faktörleri, makineler, bir şeyi yani, yani bu aslında bir processing unit. Geliyor, zaman harcıyor, önünde işleri proses. Bir işletim sistemi de aslında aynı şeyi yapıyor. Bir takım tasklar gönderiyorsunuz, sıraya koyuyor, proses ediyor, bazıları gecikiyor, çizelgeleme yapıyor vesaire. Arkasından birleştiriciler bir şeyler alıyor, birleştiriyor, onu yeni bir entity olarak tanımlıyor. İşte arkamızdaki araç gibi bir sürü şey hattan geliyor, birleşe birleşe bir şey oluyor. Artık o da ayrılamaz bir varlık halinde tanımlanmış oluyor. Eğer zaman zaman bunları ayırıp tekrar birleştirmemiz gerekirse diye ayırıcılar, reaktörler sürekli olay simülasyonlarında farklı kimyasal birleş, maddeleri birleştirip reaktörde üretip yeni bir madde olarak tanımlayan şeyler. Operatör ve tamirci modelleri de arızalı durumlara tamircilerin müdahalesi. Operatörler de şunun için gerekli. Eğer bu processing unitlerden birisine eğer e, işçi assign etmek istiyorsanız, diyorsanız bu makinede aslında dört kişi birlikte çalışır. O zaman ilişkilendirmeyle o makineyi dört kişiyle çalıştırılan bir makine olarak tanımlayıp işletimini sağlamak mümkün oluyor. Fabrika içerisinde taşıyıcılara ihtiyacımız var. Bunun için forkliftler, asansörler, e, konveyörler, ortacı dediğimiz kişi, insanların taşıma yaptığı modeller ve e, borular. Bunlar da sürekli olay simülasyonlarında kullanmak üzere. Nesne üreteçlerimiz var. Kesikli ve sürekli nesnelerin tanımlayıp üretimini sağladığımız. Yani sisteme hangi teorik dağılım aralıklarıyla hangi tipte varlıklar giriş yapıyor, bunlar işlem görüyor ve sonunda te- terk ediyor. Bunları kesikli ve sürekli olarak yine ayırıyoruz. Ayrıca çizelgeleyicilerimiz var. Yani hangi zamanlarda arıza, hangi zamanlarda bakım planladıysanız bunların tanımlandığı bazı arayüzler sağlıyoruz. Her bir varlık, buradaki gördüğünüz her varlık kendi tanımlama arayüzünü sisteme kendisi bir anlamda dump ettiği için eğer yeni bir varlık geliştirecek olursanız veya bir arayüz ekleyecek olursanız tool'la ilgili birlikte bir derleme sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Çünkü o sizin modelinizle birlikte geliyor. Kendisi modelin sekmelerine, arayüzün sekmelerine dump ediyor.
Ee, pekala, servis simülasyonlarında biz hangi tip üretim sistemleriyle ilgilendik bugüne kadar? Bir atölye tipi üretim, itme sistemli. Ham madde giriyor, ürün çıkıyor. İkinci tipler modern üretim sistemi dediğimiz tipler tam zamanlı çekme sistemli üretim sistemi. Bu Toyota'nın üretim, Toyota ile tanınan just in time dediğimiz üretim sistemleri. Sonra flexible ve grup teknolojileri dediğimiz üretim sistemlerini tanımlama ve işte e, simülasyon yapmak mümkün. Servislerde de kuyruk sistemleri ve Jackson ağları dediğimiz çok katmanlı kuyruk sistemlerinin gene modellenmesi bu e, araçla mümkün oluyor. Peki Endüstri dört sıfırla direkt ilgimiz nedir? Gerçek sistemlerden data almak, real time olarak çalışmak, gerçek sistemden aldığımız datayı sen, sanal dünyadaki varlıkların kullanabiliyor olmasını sağlamak, ürettiği, karar verdiği e, neticesinde bir, hani bahsettiğim gibi her bir entity'nin de aslında bir reasoning engine'i var. Dolayısıyla orada muhakeme yürütüp karar verebiliyor. Veya kural tabanlı bir şey tanımladığınız, oradan aldığı kararları gerçek sisteme sinyal olarak yapıp e, gönderip etkileye, etkileyebiliyor olması. Artı on the fly, runtime'da analizler yürütüp analizlerin sonucuna göre karar vermek. Mesela bazı makinelerin önündeki kuyruk istenmeyecek seviyede ulaştıysa o dakika bir analiz yürütüp belki başka tarafa kanalize etme, yönlendirme gibi kararların verilmesi gibi o an verilen kararların e, yönetilmesi de gene Endüstri dört sıfır yetenekler arasında modellenmiş durumda. Peki bizim planlama modüllerimizde neler var? Bahsettiğim gibi her varlık kendi arayüzünü getiriyor. Getirdiği arayüzler arasında da bazı planlama e, arayüzler var. Bunlar tahmin, talep tahmin algoritmalarını işletebilirsiniz. Farklı algoritmalar var. İleriye dönük kestirimler yapmak için. Optimizasyon, üretim planlama optimizasyon modelleri var. İşte stok ne kadar tutacaksınız? Maliyetleri ne kadardır? Talep ne kadar? Üretim zamanları ne kadar diye girdiğinizde size arkada bir lineer e, optimizasyon modeli üretiyor, çözüyor ve artık neyi ne zaman üretmeniz gerektiğine dair bir sonuç çıkarıyor. Bu da aslında simülasyona bir çizelge olarak, girdi olarak kullanılmış oluyor ve simülasyonda artık bu ne kadar tutarlıyı e, test edebiliyorsunuz. E, itme sistemi ve çekme sistemi dediğim gibi iki tip olduğu için de talebi çizelgeleyip üretimi tersten e, yapmak, yani bir just in time sistemi türü bir sistemi tasarlama imkanı sağlamış oluyor. E, bu arada sağladığımız bir sürü istatistik paket var. Çünkü rastsal sayıların ve rastsal değerlerin kullanılması kaçınılmaz. Bunlar plugin olarak tanımlanmış. Dolayısıyla kullanıcının istediği zaman kendisinin de tanımlayabileceği bir yapı var. Ana yapıyla herhangi bir birlikte derleme veya kod bağımlılığı doğmadan işte teorik dağılımlarımız var. Ama ben çok farklı bir dağılım veya gözlem yaptım, bunu eklemek istiyorum dediğinizde de eğer bu bir Monte Carlo sayısıysa doğrudan arayüzden, değilse pluginler olarak tanımlayarak işletime dahil edebilirsiniz.
Kuyruk disiplinleriyle ilgili tanımlanmış şeyler var. Yani hangi e, makine veya hangi servis sistemi hangi disiplinle e, sıradan entity çekecek tanımlaması. İşte FIFO, LIFO, Russell. Eğer yok ben çok özel bir kural tanımladım, bu kurala göre e, kuyruktan çekeceğim derseniz de gerekli arayüzlerle kuralları tanımlama imkanı yine mevcut. E, bir ürünün, e, bir entity'nin processing time'ını, iki processing rotasını, özür dilerim, iki tip verebiliyorsunuz. Ya entity üzerinde tanımlıyorsunuz, diyorsunuz ki senin processing'in bu şekildedir. Ya da ilişkiler tanımlayıp makineler arasında o ilişkileri takip ederek akışını sağlamak mümkün. Senaryo hazırlarken şöyle bir arayüzümüz var. Gayet standart. Her yerde bu aynı. Burada da aynı. Üretim planlama arayüzünü açıyorsunuz. Size fabrika layout'u olarak bir viewer veriyor. Burayı değiştirme imkanı var farklı kütüphanelerle. Ama temelde çok katlı yapabiliyorsunuz fabrikayı. Birinci kat, ikinci kat. Katları asansörlerle bağlayabiliyorsunuz. Sonra sürükle bırakla iki ve üç boyutlu. Yukarıda üç boyutlu gördüğünüz fabrika layout'un altı iki boyutlu e, yerleşimi gözüküyor. Sonra aralarında e, her bir entity'yi tanımlayıp üretim sürecini tanımlayarak simülasyonu işletip analizini yapabiliyorsunuz. İşletme esnasında bize ne sağlıyor? İşte durdurma, başlatma, enstantane kayıt alma. Yani resim alma ve enstantane kayıt alma. Enstantane kayıt, simülasyon durdurdum. Daha sonra kaldığı yerden koşturacağım dediğinizdeki hikayeyi sağlıyor. Replikasyon yapabiliyorsunuz. Koşumuzu seçebiliyorsunuz vesaire. Peki koşturduktan sonra ne yapıyoruz? Analiz yapmamız gerekiyor. Analizler için şöyle bir şey var. Neticede bizim simülasyon modellerimizin tasarımı şöyle davranışlar üzerinden yürüyor. Dolayısıyla koşum esnasında iki temel tip, üç temel tip, özür dilerim. Bu sonradan üçe çıkardık, hep unutuyorum ama üç temel tip veriyi kaydediyor. Bir, modeller hangi davranışları yürüttüler? Hangi state'e ne zaman girdi? O state'te ne kadar kaldı? Mesela arıza yaptı. Demek ki bir arıza state'ine girdi model. Orada ne kadar kaldı? Şu kadar. İşte efendim ne kadar hep processing yaptı, ne kadar idle kaldı. Bunları artık bunu ben şöyle ifade ediyorum. Bu aslında varlığın kendisine ne yaptığını anlattığı bir dil. State automata olarak anlatıyor. Koşum sonrasında ne yaptığını bize hikayesini anlatıyor. Bunlar oldu, bunları yaşadım diye. Onlar üzerinde de mesela verimlilik ne kadar? Neye bakacağız? Processing, toplam processing state süreleriyle idle sürelerini buldum, oranladım. İşte bu kadar verimliyim tüm tüm süreci şeye, süreye. Ee, ayrıca bir de sizin seçtiğiniz parametreleri kayıt imkanı, yani hani function return'leri, predicate yani önerme yapıları parametrelerini, plugin fonksiyonları, öz nitelikleri koşum esnasında akıllı kayıt mekanizmasıyla, yani değeri değiştikçe kaydeden bir mekanizmayla kaydedebiliyorsunuz. Daha sonra analiz tool'unda açtığınızda domainden bağımsız olarak onlar üzerinde sorgulama yapıp sorgulamalar üzerinde istatistiksel analizler yapıyorsunuz. Bunlar neler?
Önce temel istatistik analizler yapabiliyorsunuz. Ortalamalar, merkez eğilim ölçüleri. Arkasından anlamlık testleri, F testleri, Kolmogorov-Smirnov testleri, ANOVA testleri, ki kare testleri vesaire yapıyorsunuz. Tüm bu yaptığınız şeyleri grafiklerle gösterebiliyorsunuz. Koşum esnasında aldığınız ekran kayıtları, yaptığınız sorgular, istatistiksel analizler, kendi yorumlarınızı, yazdığınız şeyleri de bir şablon olarak kaydediyorsunuz. O şablonu farklı senaryolar için tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Koşturup elde ettiğiniz sonuçları da Word'e bir debriefing raporu gibi özetleyip ne olduğu, ne bittiği görebiliyorsunuz. Dolayısıyla senaryoda bir ne oldu? Ben neyi değiştirdim? Ona aldığım response istatistiksel olarak anlamlı mı? Bir şey değişti ama istatistiksel olarak bir farkı yoktur. More or less aynıdır aslında. Boşu boşuna belki yatırım yapacaksınız orada. Yaptığınız değişikliğe karşı bir duyarlılık oluşmamış. Bunların hem istatistiksel sonuçlarını görüyorsunuz hem de yorumlarını siz kendiniz ekleyip görebiliyorsunuz. Geliştirici aracı olarak sağladığımız araç var. Bu neyi sağlıyor? Aslında size şunu sağlıyor. Ben mevcut modeller üzerinde function'ları tanımlayın, öznitelik tanımlayın, davranış tanımlayın, önerme yapıları, yapay zekada kullandığımız aslında yapay zekanın çok temel konusu olan bu muhakeme algoritmaları için tanımladığımız predicate'leri tanımlayabiliyorsunuz. Ve bunun için modelin kodunu değiştirmeniz gerekmiyor. Yani kod derlenmiş bir D L L dahi olsa siz yine ona fonksiyon, öznitelik, davranış, predicate ekleyerek genişletebiliyorsunuz. Arkasından yok ben yeniden yepyeni bir model kuracağım dediğinizde size şu üstteki arayüzü tanımlıyoruz. Bunları çalıştırma imkanı var mı? Şurada görüyorsunuz modelinizi geliştirdiniz, mesela test etmek istiyorsunuz. Orada on the fly çalıştırabiliyorsunuz. Bakın senaryoyu test ediyor. Aslında o gördüğünüz modellerle hiçbir bağlantısı yok tool'un. Bu bir geliştirici ortamı. Test ediyor, okey diyor. Bak çalışıyor bu. Mesela burada bir balon düşüşü simüle ediliyor. Yan tarafta ise e, şey var, bir atölye simülasyonumuz var. Burası geliştirici ekran. Yeni bir model ekledim, bir emin olmak istiyorum. Çalışıyor mu? Çalışıyorsa zaten şu altta görünüyor. Bunlar da çalıştırıyoruz. Çalışıyor mu bunlar? Mesela görüyorsunuz iki katlı bir fabrika. Burada işte farklı bir ürün rotası olan fabrikalar. Biraz küçük tuttuğum şeyleri işletimde böyle çok karmaşık bir şey olmasın diye. Ama çok katlı ve e, farklı e, processing route'ları olan ürünleri üretme imkanı sağlıyor. Ee, e, şeyleri değiştirme imkanı var. üç D'lerimiz çok harika değil. Onu baştan söyleyeyim. Ama istediğiniz farklı üç D'lerle görsellik sağlamak mümkün.
Dolayısıyla bizim e, üretim sistemleri simülasyonda yaptığımız şey şu. Şurada da söyleyeyim. Koşum esnasında ne oluyor? Şu entity'lerin hepsini kendiniz tanımlıyorsunuz. İşte yeşil olacak diyorsunuz. Boyutu böyle olsun. Dikdörtgenel olsun veya şöyle bir geometrim var, onu kullanmak istiyorum. Resize ediyorsunuz ve artık orada onu görüyorsunuz. İşte konveyörden geliyor, işte kalıplanıyor, forklift alıyor, asansörlü üst kata çıkarıyor vesaire bu tür. Alt tarafta da gördüğünüz şu kısımda loglarınız var. O loglar seçtiğiniz detay düzeyine göre debug logu da olabilir. Ya modeli geliştirdim. Benim modelim hakikaten doğru mu akıyor onu görebilirsiniz veya model içerisinde attığınız loglar varsa onları görebilirsiniz. Yani execution logları, mesajlar vesaireler hepsini görebilme imkanı sağlamış oluyor. Sağ tarafta modelin senaryo structure'ınızı görüyorsunuz. Şurada özelliklerin sürekli runtime'da aldığı değerleri dinamik olarak görebiliyorsunuz. Burada da model kütüphaneniz var. Şu arkada çok net göremediğiniz sekmelerde ise üzerine tıkladığınız senaryodaki varlığınız kendi arayüzlerini dinamik olarak oraya dump ediyor. Her türlü tanımlamayı yapıyorsunuz. Bize bize şunu sağlıyor. Yeni bir model geliştirdiğiniz zaman şu tool'la bir derleme ihtiyacınız yok. O arayüzleri direkt oraya bağlamış oluyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Sunumları için AGENA Bilişim ve Savunma Teknolojilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kısa bir ara, ardından tekrar birlikteyiz.